E, size söz vermiştim evim videosu çekeceğim diye. Yine yanımda Tuna var. Merhaba Tuna.
Evet arkadaşım.
Ha- Hadi hızlı.
Hızlı olalım.
Atak bir video çekiyoruz. beş dakikadan ileri yapmak.
Arkadaşlar yarın da benim yarın da benim gel- yapabilirsiniz ev tanıtım videom gelecek. Benim evimi şu anda toprağın evindeyiz.
Evet arkadaşlar, ilk olarak şuraları gösterelim. Burada misafir odası.
Arkadaşlar bu arada arkadaşım çok güzel tasarlamış.
Buralar pek güzel değil arkadaşlar. Bura şey, yine misafir odası. Şura mutfakla mutfak, ay, ay mutfakla banyo burası.
Hadi kardeşim.
Üst kat Tuna.
Okey.
Arkadaşlar burası salon. Bura parti alanı.
Arkadaşlar ben artık yardıma
Bura parti alanı. Arkadaşlar şura da bir misafir odası. Şura benim evcil hayvanım.
Abi.
Arkadaşlar var ya, benim bilgisayar sistemin acayip güzel oyundaki. Tuna gel. Bura benim yatak odam. Bilgisayarım bu da. Gel Tuna.
Abi ben uyuyacağım ya.
Ya Tuna gel be. Bura bilgisayar yerim.
Oo toprak burada çok pismiş ya.
Hı hı. Şurada benim bir oyuncağım var, onu sonra yaparız.
Arkadaşlar toprak evi yeni olduğu için ben de neredeyse hiç görmedim.
Şurada banyo.
Veya hatırlamıyorum.
Şurada banyo. Lan bug oldu. Lan ne oldu? Lan. Oğlum ne oluyor? Oğlum duvarın içine girdik ya lan.
Oy! Ben de girdim. Sen de taşın.
Lan.
Abicim zıpla sana. Bir videomuz da hayırlı geçsin.
Hey Tuna, çıktım çıktım, seni kucağıma alayım dur.
Helikopterle çıkarım ben. Çıktım.
Gel Tuna. Şuraya üst kat.
E benim karakterimin hareketi bug'da kaldı.
Ya bir şey olmaz, gel. Bura benim evcil hayvanımın odası.
Oo kanka sen hava şeyini bayağı
Evcil hayvanımı bayağı seviyorum. Hatta şuraya çağırayım hemen. Gel buraya süper. Bili bili bili. Heh, geldin.
Ya.
Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hemen şimdi Tuna'nınkine geçiyoruz. Arkadaşlar bura Tuna'nın evi.
Evet arkadaşlar.
Tuna pek Tuna'nın pek alt, elması veya altını olmadığı için bu evi aldı maalesef.
Arkadaşlar hızlıca geliyorum arkadaşlar. Oğlum ne konuşuyorsun ya?
İçi
kırk bir elmasım var. Ve oyuna para yatıramıyorum.
ben yatırdım arkadaşlar. Nimda'nın paketini aldım.
Arkadaşlar.
Şu şekilde arkadaşlar. Tuna biraz üşengeç olduğu için yok.
Toprak gel.
Tamam, geliyorum.
Toprak gel. Burası benim stüdyom. Burada çok iyi. Hatta benim bir tane şey kameraman da alacağım ben kendime şeyimi. Hatta setini aldığım için bende kamera da var. Böyle çekerim sizi.
Bura evcil hayvanın odası galiba Tuna.
Evet. Çok geçmiştik.
Tamam, yukarıya çıkalım.
Hadi güzel yukarıya çıkalım.
Bu evi de kullanmayalı bayağı özledim ha.
Abicim ben diğer kostümümde çıkabiliyorum da şeyden çık.
Merdiven gel dedim.
Merdivenden çık, sen çıkmışsın zaten.
Evet arkadaşlar, Tuna geldi. Şurada mutfak.
Burası benim mutfağım. Boş.
Sandalye yok.
Bayağı bir eşyam yoktu.
Burası senin odan.
Benim yatak odam, bilgisayar odam.
Oyun kasıyor lan. Senin kasıyor mu bazen böyle oyun Tuna?
Bayağı böyle parti alanım. Burası benim oturma odam.
O oturma.
Şaka maka harbi oturuyorum.
Tuna senin oyunun kasıyor mu bazen?
Yok. Arada bir kasıyor da. Burası benim şey spor alanım.
Bana da.
Spor alanım. Burada böyle iki tane adam getiriyorsun. Arkadaşlarla böyle oyun oynuyorsun.
Bura lavabo.
Tahmin etmişsinizdir zaten.
Bura parça odası.
Abi,
Tuna evin bu kadar mı?
ee, çok ben gezilecek çok bir yer yok zaten benim evimde de. Ona göre o zaman güzel bir şekilde.
Videomuzu tamamladık. Şimdi dışarıya çıkalım Tuna. Şey, robotun orada, robotun orada görüşürüz. Sen bin arabana. Sonra ben geliyorum oraya. Arkadaşlar oraya geleyim. Geliyoruz. Geldik arkadaşlar. Şu an
Hadi arkadaşlar. Ro- robot konumuz. Robotun içinde olmayan bir oyun oynayacağız biz ama sonra tanıtacağız hepsini.
arkadaşlar onu da onu başka bir videoda yapacağız ama.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu abi gelsene.
Bir saniye, bana birisi istek attı, onu hemen yapıp arkadaşlar takası bitirdim. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bye bye.